Merhaba dostlar. Bugün yapacak çok iş vardı. Günlük yürüyüşü paylaşmayı unutuyordum. Hemen başlayalım. 20 enerjide 87-25 GMT aldım. Bugün iyi verdi. GST ayakkabımda 16 enerjide 480 GST almışım. Geri kalan 4 enerjide de 5.34 GMT olarak yürüyüşümü bitirdim. 480 GST'nin GMT ederi 49.14. Toplamda günü 141.73 GMT kazanarak tamamlamışız.
Şimdi ayakkabı sağlık puanına HP restorasyonu nasıl yapacağız onu da görmüş olalım. %36'ya düştü çünkü. Birinci yöntem, ayakkabıyı seçiyorsunuz. Alttaki seri numarasına tıklıyorsunuz. Bu ekrana geliyorsunuz. Ya da ikinci yöntem, ayakkabınızı seçiyorsunuz. Alt tarafta repair tuşu var. Anahtar şeklinde olan. Ona tıklıyorsunuz. Sağ tarafta gem simgesi olan restore yazana tıklıyorsunuz. Yine aynı yere geliyorsunuz. Sonra buraya taşınızı yerleştiriyorsunuz. 30 GST seviye 2 taş için ücret verip kola tıkladığınız zaman tamir oluyor. İkinci kez daha yapalım. %68'e çıktı. İşlem bu kadar.
Hep yürüyüş olacak değil ya. Bu sefer de sizi su altı görüntüleriyle baş başa bırakayım. Hayırlı günler, bol kazançlar.
Çok büyük bir sürü bulduk. Kendi hakları habire seçiyor.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Hadi bay bay.